Videoyu böyle karanlıkta açınca hep de bu kanalda İstanbul Bodrum arası gidiş gelişler <laughs> görüldüğü için zannedeceksiniz ki İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Ama ne yapıyoruz?
Ama yürüyüşe gidiyoruz.
Aslında saat de şuradan göstereyim. Bu ekranın da rengini kırmızıya değiştirdi. Hiç sevmiyorum.
Böyle bir özellik var, kullanıyorum, Allah Allah.
Ama maviyken güzel.
Diyor ki yeşil, yeşil, mavi.
Kırmızı bir itici geliyor bana.
Güzel güzel, çok güzel.
Ben yazılarda da kırmızı görmeyi sevmem yani normalde böyle kitaplarda, defterlerde. Saat sekizi iki geçiyor gördüğünüz gibi ama hava öyle değil. İyi seneler bu arada. Bu kanalda bir yeni yıl videosu çekemedik bu sene.
Evet.
Hah, aydınlat bizi. Bugün günlerden sekizi mi ayın?
Evet, sekiz.
<laughs>
sekiz Ocak Cuma.
Günler bayağı birbirine benziyor son bir senedir. O yüzden pek tarihler net değil. sekiz Ocak Cuma, yarın yine iki gün sokağa çıkma yasağı var. Biz yeni yıl kararları arasında
Dengeli beslenme ve spora vakit ayırma üzerine bir çıkarım yaptık.
nerede hareket orada bereket dedik. Aslında hayatlar hareketli ama spora biz böyle sabah erken saatte zaman ayıramadıktan sonra gün içinde o günün koşturmasında vakit bulmak zor oluyor.
Zor oluyor.
Ve sokağa çıkma yasağı bittiğinden beri, yani pazartesi gününden beri de bugün beşinci günümüz, aksatmadan bir yaklaşık yedi kilometre her sabah yürüyoruz. Daha da kendimizi geliştirmeyi umuyoruz ama işte yarın yine sokağa çıkma yasağı var. İki gün darbe vuruyor. Orada yine de bir aktiviteler yapmamız lazım.
Yapacağız.
Zıplayacağız, hoplayacağız.
Kesinlikle.
Bu arada şöyle oldu. Ben küçüklüğümde, yani genç kızlıktan sonra biraz kiloyla ilgili takıntılarım vardı. Her gün tartılırdım. Böyle yüz gram alsam ağlar, <laughs> üzülürdüm falan. Sonra yani bu da böyle yirmi beş yaşlarına kadar da böyle sıkı bir şekilde devam etti. Hatta biraz sağlık sorunları da yaşadım bu konuyla ilgili. Çok da aslında günümüzde hani böyle vücut imajının belki yanlış anlaşıldığı, belki kriterlerin çok farklı tutulduğu, yani böyle işte meslek olarak bunu gerçekleştiren hani mankenlerle, modellerle insanların kendini karşılaştırdığı bir dönemde ki genç kızlar için hele şimdiki dönemde daha da üzülüyorum. Çünkü o kadar çok filtreler, işte Photoshop falan var ki internette görülen, görünen resimlerin gerçek olduğuna inanıp benim niye işte selülitim, çatlağım, göbeğim var da onların yok gibi kendini onlarla kıyasladığın zaman tabii hayat zorlaşıyor ve bunlar da sağlıksız düşüncelere sebep olabiliyor. Neyse sonrasında hele de kız çocuk sahibi olacağımızı öğrendiğimiz zaman ben dedim ki yani benim kendimle e, barışık olmam lazım ki hani çocuğumuza da bu yansımasın ve Hakikaten bunu çok şükür bu kaygıları yendim. Hatta sonra o kadar <laughs> tartılmayı bıraktım ki son dört aydır hiç tartılmıyordum. Tartıya çıkınca <laughs> gözlerim yuvalarından fırladı. Çünkü üç buçuk kilo almış olduğumu gördüm. Herkes için çok bir rakam olmayabilir ama bu sokağa çıkma yasakları, hele o dört gün yılbaşında üst üste sokağa çıkma yasağı. Ye iç yat, aynen.
Ye iç yat.
Yatmıyordum da aslında ama ye iç oldu. Sonra Fahir benimle dalga geçiyor hep. Ferhan'la da dalga geçiyor. Ödem, ödem, ödemdir, ödemdir <laughs> diye ödem çayları, işte böyle bitki çayları falan. Sonuç olarak bir buçuk kilosunu verdim. Şimdi de kalan iki kiloyu vereceğiz.
Sonra bitiriyor muyuz? Bitiyor musun bu iş?
<laughs> Sonra yemeğe devam. <laughs>
Sonra yemeğe devam, sporu bırak. Öyle değil işte. Oradaki hikaye bunu.
Ay ben sporu hangi hayatımın hangi gününde bıraktım? Hayatımda en çok spor yaptığım dönem karantina herhalde.
Tamam. Tamam. Tamam, ben kendim için söylüyorum yani. Birlikte aynı çıktığımız yolda iki bin yirmi bir hedeflerinde ona devam edelim birlikte.
Fahir tabii hayat boyu spor yaptığı ve profesyonel olarak da spor yaptığı için ne kadar yese içse de formu o kadar da bozulmuyor. O yüzden
Diyelim yani bugüne kadar öyle idare ettik ama yaş artık kırka dayanınca ve yani hareket azalıp iş yoğunlaşıp aile, çoluk çocuk derken artık yok, saldım demiyorum ama yani artık şeyden ne denir?
saldım diyorsun çayıra.
Kurtarmıyor yani, artık yapmamız lazım. Biraz daha çok vakit ayırmam gerekiyor bu işe.
Ama şunu söyleyebiliriz herhalde, özellikle gençler için spor alışkanlığını hatta çocukluktan edinmek çok önemli. Çünkü vücut onu zaten istiyor ve yaptıkça yapasınız geliyor.
Kesinlikle.
Ama belli bir yaştan sonra o alışkanlığı edinmek hem çok zaman alıyor, hem çok zorlayıcı oluyor, hem de etkisini vücudunuzda görmek de çok daha uzun zaman alıyor.
Genç yaşta başlamak beni buralara kadar getirdi ama buradan sonra artık ipleri elime alıp devam etmem lazım. Hadi iniyoruz, geldik.
Az laf, çok spor.
Çok iş. Tak bakalım saatini.
Ya saatini yine takmadın diyor.
Yine unuttun.
Bütün evi gezdim saati bulmak için, cebinden çıkardı.
<laughs> Kaç gündür soruyorum sana saatini taktın mı?
Dalgacı ya.
Yok unuttum, yok unuttum diyorsun. Bugün de sürpriz yaptım sana.
Bugün odaya gittim sırf onu aramak için ve bulamadım. Benle ne oyunlar oynuyorsun anlat.
En sevdiğimiz semtteyiz. Kumbahçe'den böyle Bodrum Marina'ya doğru yürüyoruz. Genelde rotamız bu. Bomboş olduğu için de sabah çok rahatız. Normalde maskemizi takıyoruz. Şu anda çekim yaptığımız için takmıyoruz. Zaten ortalık şu anda bomboş. Hani herkesle bayağı mesafeli şekilde duruyoruz.
Ayrıca da şunu söylemek lazım. Yani spor yaparken o maskeyi taktığınızda birincisi nefes alamıyorsunuz doğru düzgün. İkincisi sağlıklı bir şey mi o oksijeni alamadan o şekilde yürümek? <laughs> O da belli değil.
Evet. Doğru.
O yüzden yani genelde de insanları da görüyorum, şu maskeler biraz çenelere iniyor yürürken.
Tabii tabii. Ya o burundan, burundan,
O da çeneyi de bir kaşındırıyor. <laughs> Ama yani,
burundan nefes almak şart. Yani hakikaten
yani şey herhalde daha önümüzü göremiyoruz. Zaten o önümüzü görememenin verdiği bir sıkıntı da var hepimizin içinde ama ben hiç maskeler hep artık bizimle kalacak gibi hissediyorum. Kimsenin kolay kolay maskesiz toplu taşımaya falan binmeye cesaret edebileceğini, yani önümüzdeki iki üç senede bence yok öyle bir maskesiz hayat.
uzunca bir süre kesinlikle. Kesinlikle. Bu zaten bu arada uzak doğullarda hep vardı, hatırlarsın yani yurt dışına çıktığımızda da görürsün yani uzak doğullar uçakta da turistik gezdikleri esnada da hep bir takarlardı o maskeyi.
Varmış bir bildikleri.
Varmış bir bildikleri yani, evet, demek ki hakikaten işe yarıyormuş yani virüs yaymamak, kapmamak adına hayatımıza girdi.
<laughs> Yaramadı.
Tabii işler her zaman böyle gitmiyor, arada duruyoruz, vitrinden bir şeyler çekiyoruz.
İşte orada yazıyor. Onları da bulabileceğim mi?
Ona sormuşlar çorabı. Onun bilgilendirmesini yapıyor Ebru. Şu anda Barlar Sokağı'ndayız.
Barlar Sokağı demeye bin şahit.
Bodrum'un. Evet yani ne yazık ki eskinin, bizim zamanın, seksenlerin, doksanların.
Bizim zamana bak, seksenler diyor, seksen bir doğumlu. <laughs> Bizim zaman.
Tamam yani ya seksen doğumlular işte doksanlarda gençliğini yaşayanların hani buralar çok şey ifade ediyordu.
Sanki Barlar Sokağı'nda.
Bakın burası mesela belediyenin işlettiği bir kafe olmuş. Onun haricinde sağda ve soldaki dükkanlarda, ha evet orada önemli bir yer göstereceğiz.
Hemen sağda saygı duruşunda var.
Ebru saygı duruşuna geçiyor. Körfez'in önünde. Şöyle. Geç bakalım.
Yok o kadar değil.
<laughs>
Şunu göster. Bunu anlamaya çalıştık dün. Acaba <laughs> buralarda kimler geziyor diye.
Yani büyükbaş hayvanlar gezmiyor herhalde. İnsanlar için diyorlar. Sonucuna vardık. Şimdi ama asıl buradaki hikaye, yani buranın Barlar Sokağı olmasının esprisi, burada vakti zamanında güzel dükkanların olmasının esprisi şu anda
Boncukçular, incikçiler, boncukçular, işte o örme bilezikçiler, el emeği göz nuru şeyler varken
şu anda iş tamamen yani bu şekilde ne yazık ki sahte ayakkabılara, çantalara ve saatlere geçmiş durumda.
saatlere özel.
Yani yolun tamamı bu şekilde ne yazık ki. Bir de bu arada buradan sabahları bol bol, evet motos İşte burada mesela bunlar da saatçiler.
Bu, bu da
Yani
Bakın sahte Rolex'ler, Hermes bileklikler, Cartier bileklikler. Ve şöyle bir şey var, Audemars Piguet saatler.
başka
Yani şöyle bir şey var. Bunu daha önce bir kere Instagram'da
Chanel çantalar, Balenciaga'lar, Louis Vuitton'lar, yok yoklar.
isteyen diyorum. <laughs> En son modelleri, Celine'ler. Aman!
Baksana abi adam. Bak. Parayla alamazsın. Bulamazsın yani o saat.
Acun'un saati mi?
<laughs> Evet.
Şöyle, bunu daha önce Instagram'da da söylemiştim. Bu çok üzücü. Çünkü yani bir,
Tempomuzu da yapalım orada, evet.
bir markanın bir modelini beğenebilirsiniz tabii ki. Yani ona sahip olmak da evet fiyatlar çok yüksek ve zor. Ama gidip de onun üzerine o sahte logoyu basan bir şey, yani taklit eden ve satan kadar satın alan da suçlu. Bana da böyle bazı bence inanılmaz dar görüşlü insanlar, yani bir iki kişi şöyle bir şey demiş. Ya oldu saate beş bin.
Günaydın. Bu arada Yunuslar Karadeniz, bilmeyen yoktur.
Evet.
Burada Trabzon bayrağını da asmışlar. Nefis. Biz şu anda tabii ki onları yiyemiyoruz. Daha, daha iyi besleniyoruz, spor yapıyoruz.
Ay, üzülmüyoruz ya.
Pardon, böldüm.
Şöyle bir şey demişlerdi. Ya oldu bir tane saate beş bin euro mu vereyim? Vermeyebilirsin. Ama gidip de onun sahtesini alıp beş yüz liraya niye koluna takıyorsun? Git o zaman bir tane senin işini görecek bir saat al, modelini beğendiğin. Gidip de üzerinde Rolex yazan şeyin sahtesini mi alman lazım? Bu bir emek hırsızlığı yani.
Çok doğru. Çok doğru.
Nasıl sahte D V D seyretmek yani korsan. Bu bir emek hırsızlığı ama burada yani daha büyük şeyler dönüyor ki bunlar bu kadar aleni bir şekilde vitrinlerinde bile bu modelleri sergileyip burada barınmaya devam ediyorlar her yerde yani ve hani buna kimsenin engel olmaması, yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yoktur herhalde.
Evet. Doğru. Şuraya bakar mısın? Hey gidi hey. Hey gidi hey. Şurada vakti zamanındaki barlar, restoranlar şu anda, yani sadece sabahın bu saati olduğuna bakmayın. Bunların hepsi gün içinde de kapalı. Yani gün içinde geldiğimiz de oluyor.
Evet, paket servis de yapmıyor çoğu, o yüzden yani tabii ki o sistemi de herkes oturtamadı.
Evet.
Özellikle restoranlar için o kadar çalışanlarıyla ve bak Şirin döner.
O açıyor ama galiba.
Evet. O döner işi kolay, gel al. Buradaki Starbucks bile açmıyor galiba gün içinde. Çünkü hiçbir trafik yok tabii burada, bu sokakta. Yani bu sektör için, gıda sektörü, restoranlar çok üzücü. Al ama Louis Vuitton çanta var işte.
Tabii. Hayalet şehir gibi ama yani. Çoğu dükkan ne yazık ki tabii yılı kötü geçirdiği için zaten kapanmış.
Şu an bir hüzün çöktü mü sana da?
Çöktü.
Şuradan Adami'ye gidelim o zaman. <laughs> Ya Bodrum'u bilenler için tabii bu video daha anlamlı olacak. Biraz da hüzünlü olacak. Şurada Veli'yi de gördükten sonra kenarda oturup <laughs> ağlayabiliriz.
Suyumuzu içebiliriz karşılıklı.
McDonald's'ın önünde buluşalım o zaman.
Bak, şehrin en eski barı.
The oldest bar in town. Evet. Can ve Ceyhun'u özleyenler.
Burası da marinanın yakınındaki yeni yapılan park. Burayı çok seviyoruz. Çocuklarla da ara ara geliyoruz.
Duk.
Son dönemde çok gelmiyoruz evet ama.
<laughs> Burayı yenilediler ve çok güzel yaptılar ama maalesef pandemiden dolayı cesaret edemiyoruz.
Ama nefis bir park oldu hakikaten.
Daha doğrusu pandemiden de değil de bu zaman kısıtlamasından dolayı hem zaten işte bir ile dört arası yığılma olduğu için, sadece çocukların çıkabildiği saatler olduğu için, hem de zaten Demir o saatte uyuyor oluyor <laughs> maalesef. Burada da Bodrum'un özellikle de yerlilerinin ya da kışın da burayı tercih edenlerin en sevdiği restoranlar genelde işte Musto, yanında Gemibaşı, orada liman köfte ve sünger pizza. Onlar gerçi turistlerin de çok ilgi gösterdiği yerler. Fakat şu anda her ne kadar genel servis olsa da bir balık restoranından Geral'la bir şeyler yemekte. Gerçi mesela şurada Commodore var. O biraz daha yolunu bulmuş. Önüne öğlenleri bir mangal atıyor açık havaya ve balık ekmek yapıyor. İnsanlar da bir şekilde tabii kendilerine çözümler bulmaya çalışıyorlar. Ve herhalde Bodrum'un yenilenen ilk marinalarından, artık çok eski kaldı diğerlerinin yanında, özellikle Yalıkavak Marina'nın yanında bayağı sönük ama Milta Marina birkaç tane dükkan.
Tabii.
Buralar gün içinde de bir parça daha hareketli oluyor diğer yerlere göre.
Tabii bu dükkanlar açık çünkü.
Evet, bu dükkanlar açık. Şu anda tabii sabah erken olduğu için hepsi kapalı. Yani Barlar Sokağı'ndan aslında daha şanslı burada dükkanı olanlar. Ama bu da gitmiş.
Aa evet, dün dün topluyorlardı. Yargıcı da gitmiş, iyi mi?
Vallahi insan üzülüyor bunları gördükçe.
Burası da dönüş noktamız. Buradan bu şekilde karşılıklı dönüyoruz ve bir sabah öpücüğümüzü alıp yola aynen devam <laughs> ediyoruz.
Benden Instagram'da bazen böyle kitap tavsiyeleri istiyorsunuz. Biz pek televizyon, dizi falan seyreden insanlar olmadığımız için genelde kendi hobilerimiz, yani zaman buldukça ben daha çok kitap okuyorum ve onları da sık sık paylaşıyorum Instagram hesabımda beğendiklerimi. Bu sene başında bir günde ikinci kez okuduğum küçük de bir kitap, Dört Anlaşma diye Don Miguel Ruiz yazarı. Buraya linkini de bırakırım hatta aşağı. Okumanızı çok tavsiye ederim. Dört anlaşma şöyle söylüyor. Dört tane uyulması gereken anlaşma var hayatı güzelleştirmek için. Birincisi, sözcüklerimizi özenle seçmek, güzel kelimeler kullanmak, bir dilek dilerken de başkalarına karşı da. İkincisi, varsayımlarda bulunmamak. Önyargılarımıza dayanarak bir gelecekle alakalı varsayımda bulunmamak. Üçüncüsü, hiçbir şeyi kişisel algılamamak ki ben bunu da uygulamaya başladım. Hele negatif yorumları gördüğüm zaman kişisel algılamadığımda ve onu yazanla alakalı olduğunu düşündüğümde çok daha mutlu oluyorum. Dördüncüsü de ki hangisi birinden önemli bilinmez ama bu uygulamak çok önemli. Yapabildiğinin en iyisini yapmak. Biz de bugün yine kendi yapabileceğimizin en iyisini yapmak için güne başladık, yola koyulduk.
Sizler de bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler bugünün yürüyüşünde. Biz artık videoyu burada bitiriyoruz ve biraz daha tempomuzu arttırıp yapabileceğimizin daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bu işte böyle oluyor yani. Gelip kamerayı geri alıyorsunuz.